Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta Survivor niyetinde oynadığımız arkadaşlar bir video ile sizlerle birlikteyim gençler. Bu serinin ikincisini çekiyoruz. Yanımda Ataberk var, İlker var ve Kaptan var.
Merhaba.
Kaptan Pilot var. Çakma Kaptan Pilot gençler. Bunu son oyuncudan
Evet. <chuckles>
<chuckles> Pilot.
çakma olarak getirdik.
<chuckles>
<laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada aşağıdan videoyu like atmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın gençler.
Like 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 like.
Umarım başlar. Başlamadı bu arada.
Ya nasıl ya?
Abi cidden.
<chuckles>
İlker bir bassana. Sen bassana olsun ya. Yok yani.
Bastım olmadı.
<laughs>
Aga.
Ya fail mi cidden?
Aa.
<chuckles>
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yerin dibindeyim <laughs> arkadaşlar.
Ah.
Yanımda Farkedilmem, Ataberk ve Kaptan var. Bu arada evlere koşabilirsiniz arkadaşlar. Ataberk ne hint etti ne cins.
Ben direkt yiyorum içindeki
Abi buldum
<chuckles>
şeyleri.
yalnız. Ben de aldım abi, çorladım. Ağaç
Ya bir dakika, ne oluyor şu an? <chuckles>
Abi ben geçen de bu chest'i almıştım. Bak şu oluyor. Neredesin? Bu oluyor.
Aa! Aa!
<laughs> Yaralandı. Gençler Survivor niyetinde çektiğimiz gençler bir videoyla sizlerle bunun ikincisini çekiyoruz. Aşağıda gençler dungeon gibi böyle yerler var, mekanlar var. Bunları ele geçireceğiz ve su yükselene kadar hayatta kalmaya çalışacağız. Su her seferinde 5 dakika kasılma süreci var. Herkes eşyalarını toplayacak. İlk başta belki beraber gibi ilerlese de sonradan yollarımız ayrılacak. Bakalım neler olacak gençler.
<chuckles>
Sonda da bildiğiniz gibi kapışacağız. Geçen videoda da kartlardan görebilirsiniz. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
Like.
Aynen like. Bu arada buradaki arkadaşlar herkesin kanalı var. Onları da açıklama kısmından da ulaşabilirsiniz. Zaten tanıyorsunuz artık çoğunuz diye düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Aynen. Bu arada Ataberk ve Kaptan hardcore takılıyor şu an.
<chuckles> Ya bu arada Hilal abla sen hiçbir şey anlatmadan direkt evlere koştun ya.
Harbiden şu an ne yapacağım bilmiyorum. Sadece ağaç kırıyorum.
<laughs> Ya dedim ya ben size.
İnsan anlatırdı.
Anlattım ya. Önceden anlattım ya. Şimdi burada bir adadayız. Su yükseliyor. 5 dakika kasılma evresi. O anlattığım şey bunun içindi işte. Onu anlattım.
Sadece buraları anlattım bu arada.
Tamam işte. Aşağıda da dungeonlar var. 5 dakika sonra sular yükseldiğinde suya değen ölüyor.
He.
Aynen, suya değen ölüyor. Yani yukarıya doğru çıkmamız gerekecek. Ve aşağıda da madenler var.
Anladım.
Sonda ama birazcık böyle şu an değil. Tabii ki şu an öldürme falan yok ama. Abi 5 tane crafting yaptım. Sanki UHC oynuyorum. Sonda kapışma gibi bir şey açacağız aramızda. Fight açılacak. Hani artık sona birileri kalırsa hani oyunu bitirme mahiyetinde o artık bitsin oyun gibisinden birazcık da.
Hmm.
Bu arada yemek de falan da çok önemli bu yani. Ben burada yay aldım.
Oo.
<laughs> Chest'ten ben yay çordum hemen. Kaptan sen burada mısın?
Ben buradayım. Demin mikrofonum kapalıymış.
Ha.
Konuşuyordum ama.
<chuckles>
Aga be.
<chuckles> Kendi kendime.
Kimse ciddiye almıyor seni. <laughs> Değil mi?
Hadi kaptan niye
Ben de dedim herhâlde öyle bir durum var.
Gençler şimdi size taktik veriyorum. Gelin bana. Evlerin o tarafa gelin bir. Bu evlerin altında bir yerde Dungeon var.
Heh.
Geçen videoda ben oraya gittim.
A!
Hmm.
Acaba nerede? Burada bir yerde. Bak buradan bir yerden aşağı ineceksiniz. Ve 3 tane demir blok var. İlk kapan kazanır ama demir bloğu kazman için taş kazma gerekmiyor muydu? İlk daha taşı yeni kazıyor.
O
Yaparız, yaparız.
elmas kürek falan.
Neyse gençler. Elmas kürek chest'ten çıktı. Kardeşim senin de setin var. Hiç var ya misafirperver değilim gençler.
<chuckles>
<laughs> Açık gözlülük yaptık biz birazcık tabii de. Direkt o Hayır hayır hayır.
Game Mode 1. <chuckles>
<laughs>
Bu arada şey hardcore modu gibi şu anda. Eğer suya değerseniz sizi spectate atacak. Info vermek yok bu arada spectator'dayken. Eğer ölürseniz izleyeceksiniz. Birkaç yerde tuzak var. Altta creeper falan var. Bilmiyorum ben de nerede olduğunu. Ben sadece demire ulaşabildim. Aşağıya kazarken de normal maden yöntemi, hani direkt böyle aşağı değil de çapraz çapraz kazmak her zaman iyidir merdiven şeklinde. Bu vereyim.
X-ray'ler açılsın.
Ataberk sen buldun mu yeri?
Yo. Ya peki su yükselirken haberimiz oluyor mu?
Evet oluyor, ekranda söylüyor sana.
İyi.
Sular yükseliyor diyor ama böyle ilk önce 5 dakika bir kasılma evresi var. 5 dakika kasılma evresinden sonra hemen şuradaki crafting'ini <laughs> kullanıyorum kaptanın. Şuradaki demirleri çorlayacağım.
Ben demir buldum ama demir mi bulmam gerekiyordu benim? Demir blok.
Demir blok buldun mu?
Bu arada blokları ben buldum.
Demir buldum.
Ya dungeon'ı bulunca anlayacaksınız zaten.
<laughs>
Aha bir dakika bir ses geldi.
Ben buldum.
Yok tamam. Aa buldun mu? Harbiden mi?
Evet, <chuckles> ben buldum.
Oha çok iyi. Şurası ne aşağısı?
Ben İlker'in yerini biliyordum. Hemen gideyim oraya.
Hayır, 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 hayır.
En altta siyah bir katman var. Oraya yapışık sakın gezmeyin. Tavsiyem.
Tamam.
Aha piston işledi bir yerde.
Çok
Duydunuz mu sesi?
A, piston
garip olaylar dönüyor ama
Hadi hayırlısı.
Kolay gelsin.
biz göremiyoruz.
Vallahi kim kazanacak bilmiyorum gençler. Yorumlara yazın, şu andan itibaren yazabilirsiniz. Bu arada videonun içinde bir kelime söyleyeceğim. Onu da yorumlara yazanlara gençler kalp atıyoruz bildiğiniz gibi. Onu da unutmayalım.
Hadi bakalım.
Evet. Kim kazanacak? Vallahi yorumlarınızı bekliyorum. Şahsen ben İlker'le sona kalmayı istemem. Yani mesela o kesin yani.
<chuckles> Hayır.
Bakalım kim kalacak ama. Sonra PvP'de iyi olan birisi kalırsa. Benim yayım var ama 21 tane okum var. 21 kişiyi oklayabilirim bu oklarımla. Her türlü suya düşürebilirim. Yukarıya base de yapabiliriz.
Kapatırım etrafı.
O da olabilir. Tabii gökyüzüne <laughs> kadar da çıkmayalım da. Aha.
Ah!
Bir şeyler oluyor şu an.
Gözümün önünde belirdi bu arada su.
Korkuyorum.
Selam
<chuckles>
Oo, buradan nasıl çıkacağız?
O kadar mı yakındın?
Bir şey diyeceğim, niye?
Meşalem var, buyurun.
Niye üçümüz aynı yerdeyiz?
İnşallah.
<laughs>
<laughs>
Aşağı düşüyordum. Aşağı düşüyordum.
Kaçın kaçın.
Ah!
İnanılmaz aşağı düşüyordum. Var ya görmeniz lazım.
Hayır, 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 hayır.
Resmen zıpladım üstünden suyun. O kadar riskliydi ki. <laughs> Şey
Başka
Ben mesela kaçtım ama.
oldu.
bulacağımız bir şey var mı abla?
Yani aşağıda bir sürü dungeon var yani. Sizin işinizi kolaylaştıracak. Diğerlerini öldürmeniz, suya atmanız için. Olanak. Şu an tehlike yok gibi gözüküyor yani böyle basit hani şey daha. Aha bir şeyler oluyor yukarıda.
Peki maksimum ulaşabileceğimiz nokta nedir burada?
Maksimuma ulaşmayacaksın işte o. Yani istersen çıkmayı dene, ben seni oklarım buradan aşağıdan.
<chuckles>
Anladın mı? Hani o.
Hayır hayır. Maksimum en fazla nasıl eşya kazanabiliriz? En fazla ne yapabiliriz?
Yani setin iyi olabilir.
Yay yapabilirsin. İp bulabilirsin dungeonlardan.
Anladım.
Olta yapabilirsin mesela.
A, su var. A!
Geliyor.
Su geliyor, su geliyor.
Ben kılıç VS'sine girebiliriz mesela. Su, asıl zurnanın zort dediği yeri söyleyeyim mi ben size? Şu su seviyesi şu kata gelince orada işte işler kopuyor yani. O kadar diyeyim size. Şu kata falan gelince
Cekik eşyanı çalsam ayıp olur mu?
olur. Olmaz. <laughs> Ben de seninkini çalarım o zaman.
Aa,
Ya bakma!
tamam tamam. Tamam anlaşmalı bir dakika anlaşmalı.
Çakal direkt
Eşya çalmayalım.
bölüştüm.
Çünkü ikimiz de gelişemeyeceğiz.
Tamam.
Onlar kazanacak.
Aynen mantıklı.
Aynen.
Tamam.
Onlar kazanacak mı?
Ya koysana.
Bak ya.
Kaptan aldı kaçıyor. Kaptan aldı.
<laughs>
Kaptan. Kaptan. <laughs> Kaptan kaçtı ya abi. Ben şu şey atayım.
Tamam vereyim vereyim. Tamam geldim.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam artık aldın, o senin oldu. Ben şurada bir yerde <laughs> kendime base yapayım en iyisi. Camlardan blok falan mı yapsam acaba? Yukarıya ev mi yapsam ben ya? Bir dakika benim küreğim var. Ben ne yapıyorum? Ben biraz toprak kasayım. Ya aşağıdaki şeyi buldunuz mu, o demirli yeri?
Ben demir bloğunu buldum.
3 tane.
Yo, daha fazla çıktı.
Oha 3 demir daha fazla mı? Set yaptın o zaman sen. Takas yapabilirim.
Set yaptım.
Takas yapabilirim. İpin var mı?
<chuckles>
Kaskı olmayana deri kask veririm. Karşılığında 4 tane demir alırım.
4 demir. Bir tane demir olan varsa şey yapalım.
Şimdi
Tavuk öldüren var mı aranızda?
Ben bir tane öldürdüm. Hayır.
<laughs>
Ben 6 tane öldürdüm.
Hayır.
Tüy karşılığında çakmak taşı veririm. <gasps> Gözünün önünde öldürdü ya.
Yok yok şaka yaptım.
Tüy var mı?
Var.
Kaç tane?
5 tane.
Oo, 5 tane.
Ataberk hayırlı olsun ya.
5 tane tüye 10 tane çakmak taşı veriyorum. 10 tane çakmak taşı veriyorum 5 tüye.
10 tane çakma.
10 tane <unintelligible>
Olur.
Tamam.
5 diye.
Aynen köylülerde bakın bir alabileceğiniz bir şey var.
Yok bak. Neyse ben bunu geri vereyim, vazgeçtim.
Vaz mı geçtin?
Evet vazgeçtim.
Neden? İnşallah altından su gelir de yanarsın, aşağı düşersin.
2 saattir kaptanın eşyalarını araklıyorum.
Evet farkındayım.
<laughs> Fark etmiyor.
<laughs>
<laughs> Bir de utanmadan söylüyorum falan diyor. Bu arada bazı yerlerde tuzaklar var. Her an bir tuzağa falan da düşebilirsiniz. Şu an herkes bir şeyler çalma derdinde olduğu için.
Evet.
Bak şu an bakıyorum ha. Bakıyorum. Bunda ne var? Köylüyü de öldürmezsin be. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Deri karşı.
Ben seni sevmedim.
Diğer köylü nerede? Diğer köylü nerede?
Burada burada burada.
Aha dur konuşuyorlar. Ne veriyor?
Aa,
Bırak bırak. Ben ticaret yapacağım.
tam bırak.
Ben ticaret yapacağım. Deriye karşılık zümrüt veriyor. Zümrüte karşılık ok veriyor abi.
Tamam tamam. Ok. Deri veririm istersen abla.
Kaç tane? Ben sana vereceğim.
Kaç tane lazım? Sen bana o hayır.
Bence vermek istemezsin. 35 tane okum var.
Hayır o chestplate'i versen yeterli benim için. Çok da bir şey değil.
Yok veremem onu.
Peki.
Aha.
Kaptan alttan seni bir <laughs> şey yapsaydı o su.
Tehlike çanı mı bu acaba?
Aynen o ses, aynen o ses tehlike çanı.
Duyduğumuz.
Ne kadar kalmış görebiliyor muyum? 2 blok falan kalmış. Yani 2 dakika falan var ya da yok gibi arasında bir şeyler.
A!
Lan benim demirim yok hiç. Ben kazma balta yapamadım doğru düzgün daha.
Demir satılır.
Gerekiyor mu?
Abi gerekiyor. Bence kılıç gerekiyor mesela şu an. Bir tane demir karşılığında ne?
Ha, tamam.
Yayı olan yok mu? İpi olan falan. Aha su var burada. İpi olan var mı arkadaşlar aranızda?
Var, bende var.
Kaç tane?
5 tane.
Ha, yay yaptın mı?
Hayır.
Tamam, bence de yapma gereksiz. Abi 5 tane yay tam olarak olta ve şey oluyor bu arada.
<laughs>
Yay oluyor.
Evet.
Bir PvP'ci başka daha ne ister ki yani hani.
<laughs>
Şuraya ben kendi tezgahımı kurayım gençler şöyle. Şurayı şöyle yapalım. Böyle. Ben birazdan evleri falan ele geçirmeye başlayacağım. Allah geliyor. Öyle bir şey yok.
Çekik ip karşılığında ne istersin? 3 tane ip.
İpim yok ki.
Yok mu?
İpim yok. Onu o şeyden iste, İlker'den iste. Bak bak ok malzemesi topluyor.
Fark edilmem.
<laughs> Siz çalışıyor ya.
<laughs>
Sana ok vereyim ok. Direkt ok vereyim.
Evet.
3 tane ip ver bana.
3 tane ip.
Aha.
Hı.
Hmm.
Bilmem ki.
Güzel ticaret.
2 tane ipim var.
İki tane ipi var fazladan.
<chuckles>
Ben biliyordum. Acaba dedim nasıl halledecek diye düşünüyorum bir yandan da. Kaptan sen ne durumdasın? Set çekti kaptan kendine de.
Abla bak bir şey göstereceğim.
Biraz sessizim.
Hah. Hii.
<laughs>
Hayır. Hayır. Kaç kat kaldı aşağıda şu an? Her an ilerleyebilir.
Bakayım. Bakayım hemen. A, çok az kalmış.
Bir kat falan var galiba. Çok yakın abi. Çok yakın. Çok yakın. Birazdan ağaçlar falan da gidecek. Odununuz var mı yeterince? Bilin bakalım kimin odunu yok. Hih, geliyor.
Ben toprak topladım bir sürü.
Toprak mantıklı da odun da mantıklı tabii. Doğru. Toprak da yeter. Benim yemeğim var. Yemeğiniz var mı?
Yemeğim.
Yemeğim bol bol var benim.
Benim bir pantolona ihtiyacım var gibi. İlker sen full set nasıl çekemedin o kadar demir blokla?
Şu an cimrilik yapıyorum <chuckles> biraz.
Şşş. Hayır hayır hayır.
Taktiksel.
Bir dakika bir dakika. Kaptan ne yapıyorsun? Altımı mı kazıyorsun sen benim?
Yok hayır ben...
<chuckles>
Aa, estağfurullah.
Ben bir an altta suya altımı kazıyor musun gibi geldi de bana.
Öyle şey olur mu? Yok yok öyle bir şey yok ya.
Abi bir dakika, karanlık oldu birden. Sizde de öyle oldu mu?
Evet.
A, geliyor galiba.
Evet.
Bence gelecekmiş gibi geliyor bana.
A, çok az kalmış. Şuradan baktım.
Abi <laughs> kendinize dikkat edin arkadaşlar.
<chuckles>
<laughs> Ben burada pustum yalnız.
<chuckles> İyi bak
Aa,
Saklanıyorum şu an.
kendine. <chuckles>
ben çok güzel bir şey buldum.
Şu ağaçları yok etsek aslında. Ne buldun?
Servet üçlü elmas kürek.
Oha!
Oo.
Bende de var aynısından.
Aha topraklar, şuradaki kumlar gitti. Ya şu ağaçları indirsek mi aşağıya ya? Herkes bir ağaca...
Ya ağaçları evet.
Ah!
Tamam.
Çok direkt altımızda.
Şu ağaçları...
Gelecek mi?
Aynen ağaçları direkt gelecek. Şu an yeni ilerledi ama.
Bir
Biraz daha sonra gelecek. Çok
Hımm.
Creeper sesi duydum ben.
az sonra gelecek.
Evet, bir creeper sesi duyuyorum.
Diyorum.
Creeper tuzağı var galiba. Bizden birisi orada ölmüştü geçen. Bir de ben çakıl tuzağı gibi bir yer vardı. Çakıllarını kırdım, aşağıya çakıldım. Hani şey vardır ya. SG4 map'inde bir tane çakıllı bir yer var böyle.
Evet.
İnşaatın yan tarafında.
Aynen.
Oradan onun gibi bir tuzağa düştüm. Direkt aşağı yapıştım sonra. Şu ağacı kırabileceğiz mi acaba? Ne kadar var? Daha var değil mi? Birkaç blok yetişmez. Tamam. Ağaçları da indirelim aşağıya. Bu ağaçları
Siz kırın arkadaşlar, <chuckles>
nereye? İlker?
ben bir saklandım ya, bir bakıyorum, kolaçan ediyorum etrafı.
Ha.
Hop.
Aa geliyor. Çok az kaldı.
Oh.
A!
<chuckles>
<chuckles> Anlaşabiliriz.
Crafting'i de koymuş oraya. Ya birisine veda edelim artık ya.
A!
Aramızdan birisine.
Böyle mi oynayacağız?
Burada ölünce tekrar doğmuyor. Tabii öyle öleceğiz.
Hilal abla bir şey daha göstereceğim. Elime bak.
Ya yok artık İlker.
<laughs>
İlker gap almış.
Ben göremedim.
İlker bence biz sona kalabiliriz beraber burada. Kaptan kaptan evin çatısını çorluyor.
Vallahi.
Ben şuradan şöyle bir Skybase yolu yapıyorum. Ataberk'im çok masum aşağı.
Ben bu... Aa yeterince blok toplamadım. Aa.
Kardeşim burası iki kişilik yer kalmadı. <laughs> Abi.
<laughs> Direkt çıkardım
Bak.
Gelme.
kılıcı.
Bence 2-2 bölünebiliriz artık. Ataberk sana bir vurdum aşağıdasın burada, biliyorsun değil mi? Su bir yükselsin de ben seni göreyim o zaman. Çatıyı kim indiriyor aşağıya? Çatıyı düzüyorlar.
<chuckles> Ben tutuyorum şu an.
Nereden blok kırsam kârdır.
Aynen, nereden blok alsam kârdır.
Aynen.
Nereden çıksam kârdır. Kaptan çok tehlikeli sularda yüzüyorsun.
Ay, çok riskli şu an.
<laughs> Tam bir kaptan yalnız. Abi şurası var ya. Şuraya bir gitsin birisine.
Ben şu an neden sana güvenmek zorundayım abla? Şu an aynı yerdeyim.
Güvenmek zorunda mısın? Güvenmiyorsun. İlker'e bak, İlker'e. Skybase yaptı yukarıya. <laughs> Kaptana bak. Kaptan nereye gitti?
Ben uzak diyarlara doğru gidiyorum. Hayır!
Aa.
Ama ölmedin. Kaptan suyun içinde. Aha aga be. Spawn point'imiz de suda.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Abi kaptan yavaş yavaş gidiyor. Kaptan.
Kaptan iyi bak kendine.
Kaptan solda. Allah aşağı düştüm.
Hayır.
Abi hayır hayır.
Aha.
Hayır hayır hayır.
Kaç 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 kaç. <chuckles>
Şimdi oradan geri gelmek için bana ne teklifi geldi?
Abi.
O, su geliyor, su geliyor, su geliyor, su geliyor.
<laughs>
Korkuyorum. Daha çok gencim. Hayır, hayır.
İlker, Ataberk biz bunu aşağı indirebiliriz birlik olup bence.
Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey yok.
Ben çok
İndirebiliriz.
Bak nasıl çıkıyor yukarıya.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Allah'ım ne olur düşmüş olsun. Gap yiyor ya. Baksana gap spam yapıyor.
<chuckles>
Bu kadar da korkmazsın ki. Dur biraz su biraz daha çıksın.
Korkuyorum.
Su biraz daha şey yapsın.
Korkuyorum, direkt bana fokuslanmayın.
Abi gökyüzüne <laughs> ulaştı ya çocuk.
<chuckles>
Ataberk senin yayın yok değil mi Ataberk?
Ah, hayır.
O <laughs> Ataberk yalnız ben ileride...
En önemli şey oymuş.
Aynen önemli şey olmuş. Valla ben de şansıma. Sen diğer eve girdin ya, ben o sırada hatırladım evlerde <laughs> sandık olduğunu. Ataberk İlker'e bak, İlker'e gökyüzüne ulaştı.
A!
Skybase yasak, böyle bir şey yok, böyle bir şey yok.
Abla gelmeyin bu arada ya.
Abi 10 kat hızla geliyor şu an bu arada. Biz bu kadar uzağı hiç görmemiştik biz oynarken.
Anlaşabiliriz.
Abi ne kadar daha bloğum var İlker?
Anlaşabiliriz. Benim okum da var yalnız.
Diyorsun.
Evet.
Öyle diyorsun.
Çok güzel gözüküyor. Atlayıp yüzmek istiyorum.
Yüz yüz ben yüzdüm. Baya sıcak su gel.
Güzel mi? Bakalım mı aşağıda?
Güzel güzel.
Hayır hayır hayır.
Abi Ataberk'e de <laughs> kıyamıyorum da tam da atamıyorum da.
<chuckles>
Dur kıyacak mı yalnız? Biraz önce ne güzel attı.
Çok acımasız ya.
Aynen çok acımasız. Hainlik oyunu resmen.
Cani.
Hainlik oyunu.
Cani.
Dur şimdi şurayı şöyle yaparsam eğer, şurayı şöyle açarsam eğer, şurayı şöyle yaparsam.
Hayır.
Hayır abla, niye bana? <chuckles> Niye bana bu arada?
<laughs> Ne yapayım aşağıda? İlker artık aşağı in.
Hayır.
İlker'e bak ne hardcore.
Hayır, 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 hayır.
İlker işe aşağı düşersin. Direkt en mantıklısını yaptı da. Dur şimdi şöyle yaparsam eğer.
A, vuracağım.
Hayır!
Oo.
Problem gibi bir şey yaptım yani, bilmiyorum, bir şey yaptım.
<chuckles>
Tutundum tutundum çok fena. İyi geceler Ataberk.
Ben biraz yorulmuş.
Ataberk galiba ben seni
Anlaşabiliriz.
Yatak bir işime yarar diye. Aa! Yatak bir işime yarar diye almış.
<laughs>
yaradım işine.
Aa! Aa!
Abi aga be. O da solda.
Aa!
Biri daha mı gidiyor?
İlker sen aşağı ineceksin.
Nasıl?
Ya ben yukarı çıkacağım ya sen aşağı ineceksin. Sabaha kadar buradayız.
<chuckles> Sabaha kadar buradayım bugün.
Birisinin gitmesi.
<chuckles>
Adaya birisinin veda etmesi gerekiyor şu saniyede.
Hayır, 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 adaya Berat. Ben buradayım, veda etmeyeceğim.
Bak şuna ya.
<chuckles>
Yemeğin var mı Ataberk? Ataberk diyorum ya İlker.
Evet, şu an pişiriyorum.
Ben de pişireceğim yalnız şu an.
<chuckles>
Gençler vallahi bu kadar beklemiyordum performans. İlker direkt yukarı çıktı. Yukarı çıkmazlar dedim. Bu kadar kaçmazlar dedim.
Burada
Korkmazlar dedim. Abi Ender Pearl geldi bana.
A! Bana da verdi.
Ha.
Burada geçinip gidebiliriz abla.
Sonsuza kadar bu dünyada mı yaşayacağız İlker?
<chuckles> Evet, <chuckles> geçinip gidebiliriz.
Benim yemeğe çok ihtiyacım yokmuş aslında. Şu an düşündüm de.
Bu blokları böyle alsam, böyle yapsam. Senin gap'in vardı değil mi birazcık?
Evet.
Anladım. Ben burada durabilirim aslında birazcık.
Ben de dururum. <chuckles>
Ben hiç sıkıntı yok. Ne de olsa videoyu Hilal abla çekiyor.
<chuckles> Evet.
Edit <laughs> ona kalır.
<chuckles>
Şimdi. Mesela sizce kim alacak gibi?
Hatta şöyle bir şey mi yapsam ben ya?
Farkedilmem aldı bu.
Ya yüksekte çünkü. Çakal hemen çıktı. Kaptan da orada zavallı zavallı kenardan çıkıyordu ya.
Ben çok yürüdüm.
Oklayacağım hiç aklına gelmedi.
<humming>
Çok mantıklıydı yaptı aslında ama. Ya ne blok varmış adamda ya.
<chuckles> A, birileri geliyor.
Su geliyor su. Birileri değil.
Su baya yakın ha.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Burada bir şey dönüyor. <chuckles> Ben anladım.
Kazı çalışması.
Ben anladım, evet. Bir şeyler dönüyor orada.
Yok canım estağfurullah. Bloğum bittiği gün gençler ben de biteceğim gibi. İlker çok toprak toplamış.
Hop.
Bu ne?
Tamam.
Bu hangi blok? Abi terakotasını da çalmazsın abi. Yemek buldum. Yani, abi tavuk eti mi?
Yukarıda ağaç yetiştirmek senin fikrin miydi?
<laughs> İlker yok artık ya. <laughs> İlker ne yapıyorsun?
<chuckles> Ben burada survival'ı yaşıyorum.
Odun farm.
<chuckles>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 1.15.2 oynuyoruz biz değil mi? Senin bir ağaç vardı ya İlker.
Orada sen.
A! A!
Aa!
Ne oldu ona?
<laughs>
Ne oldu ona?
<laughs>
Kendi yetiştirdiği ağaç ona yumruk attı.
Evet.
Abi ciddi misin? Öldün mü?
<chuckles> Hayır, ölmedim. A, ölüyorum.
Ender Pearl?
A, ölüyorum. A.
Abi lütfen ölsün. Hayır, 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 hayır.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, <chuckles> hayır.
Hayır çıkamasın, hayır çıkamasın, hayır. Hayır.
Çıktım. Çıktım. Çıktım, hayır. Abla anlaşabiliriz bak.
Ha diyorsun.
Evet. <laughs> Hayır ya.
Abi. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Artık ölme çocuk, ölme artık.
<chuckles> Öldüm. <chuckles>
Endermite mi öldürdü seni?
Evet, vurdu, aşağı düştüm.
Neredesin şu an?
Öldüm.
Abi.
<chuckles>
Soldu demedi. Öldün. Aa öldün. Tamam kaybettin. Tamam ben chatte soldu demesini bekliyordum. Gençler bütün çirkefliklerimle <laughs> kendi videomda yine ben kazandım arkadaşlar.
<chuckles> <chuckles>
Geçen beraber çektiğimiz bir Monopoly vardı. Onu da ben kazanmıştım. Onun da gençler kartlardan izlemiş. Onu da ben, hep ben kazanıyorum arkadaşlar.
<chuckles> Hep sen kazanıyorsun abla ya.
Aynen çağırıp çağırıp ben kazanıyorum arkadaşlar.
<chuckles>
Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın gençler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye. Like, like, like.